Bakayım bir kurumuşlar mı? Evet, kurumuşlar. Bunlar zaten hemen çabucak kuruyorlar. Kızlar battaniyelerini, yorganlarını, artık ne derseniz siz bunlara. Battaniye, yorgan, pamuk gibi bir şey bunlar böyle. Yorgan dediğiniz benim kayınvalidemin evindeki yorganlardan olacak. Taş gibi böyle semsert. Artık bunlara da yorgan mı, battaniye mi ne deniyorsa kızlar kullanıyorlar bundan. Tabii biz de kullanıyoruz. Bizim de var. Bunun altına böyle ya e, altına ya da üstüne battaniye koyduğunuz zaman ya da bunlar mevsimlik oluyorlar, böyle üstlerine bir şey geçiriyorsunuz ya battaniye ile birlikte, o zaman sıcak tutuyorlar. Çok iyi oluyor. Böyle e, yıkaması da kolay bunların. Benim makinem şöyle sekiz kilogramlık. sekiz kilogramlık bir makinem olduğu için çok şanslıyım. <laughs> Hatta dokuz on kiloluk bile olsa daha iyi olurmuş herhalde. Makinenin içerisine bunları böyle attığınız zaman çok iyi oluyor. Battaniyelerimi de atıyorum ben. Tabii diğer türlü diğer yorganlardan olsa zaten atamazsınız, yıkayamazsınız. Ne elinizde yıkayabilirsiniz ne de makinede. O yüzden bu, bu battaniyeler ya da bu yorganlar çok güzel oluyor. Şöyle malzemelerimi hemen ayarladım. Sizlerle beraber birazdan yorganlarımı aldığım zaman İzmir köfte yapacağız. İzmir köfte yapacağım. Yanında başka bir şey yapmayacağım bugün. Çünkü biliyorsunuz dün biz mahallemizdeki iftar yemeğine gitmiştik. Alaca çorbası yapmıştım. Alaca çorbası bugüne kaldı. Alaca çorbası çok doyurucu, bakliyatlı olduğu için böyle onun yanında ekstradan bir pilav ya da makarna yapmak istemiyorum. En güzeli bir İzmir köfte, bir alaca çorba, yanına da bir de salata oldu mu bugün, bugünümüzün menüsü hazır olur. Şimdi ben önce yorganlarımı toplayayım. Daha sonra sizlerle beraber İzmir köfte yapımına geçelim. Bu arada soran arkadaşlar olursa makineye onu atıyorsunuz ama nasıl yıkıyorsunuz diye yorgan programım var. Şu şekilde. Makinem güzel, böyle bir sürü programları var. on dört dakikalık, yarım saatlik. Bu yarım saatlik ya da on dört dakikalıkları ben seviyorum. Yazın kullanışlı oluyor. Çünkü yazın hem sabah bazen de öğlenden sonra terlediğiniz için üstünüzü çok değiştirebiliyorsunuz. Hemen bu programı atıyorum ben. on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat artık her neyse. O programları atıyorum. Hemen güzelce hemen böyle yarım saate bir yıkanıyor, asıyorsunuz. Zaten yazında dışarıda dursa on beş dakikada bizim burada hem esintiden hem sıcaktan hemen kuruyor. Bu arada ben sizlere günaydın dedim mi hiç hatırlamıyorum. Demediysem, demediysem sizlere yeniden günaydın diyorum. Herkese merhabalar, herkese günaydınlar güzel insanlar. Evet, İzmir köftemiz için ben biraz önce bir adet soğanımı rendeledim. Bu arada gözlerim yandı. Bunun için başka ne nelere ihtiyacımız var? Yarım kilo kıymam var. Burada üç yemek kaşığı galeta unu, Bir adet yumurtam var. Bunlar köfte için. Köftemin içerisine tuz, karabiber ilave edeceğim. Birazcık da kimyon koyacağım. Başka baharat eklemeyeceğim. Ama isteyen arkadaşlar maydanoz ya da az bir şey kekik ilave edebilirler. Ya da hatta köfteniz içine birazcık da sarımsak da rendeleyebilirsiniz. O şekilde, o şekilde de yapabilirsiniz köftenizi. Lezzetli olur. Bunun yanı sıra başka ne yapacağım? Benim burada kızlar patates çok sevdiği için şöyle büyük üç tane patatesim var. Ben biraz fazla koyacağım patatesi. Sosu için şöyle bir yemek kaşığı salça, üç adet domates, domatesleri birazdan rendeleyeceğiz. Bir adet de sarımsak. Bu arada gözlerim hala yanıyor. Kıyma, aman soğan bayağı bir acıymış. Üzerine de şöyle iki adet biberle bir adet domates daha sonradan ilave edeceğiz. Şimdi ben köftemin harcını hemen yapıyorum. Ondan sonra sizlerle beraber diğer aşamalara geçeceğiz. Karabiber, kimyon, tuz ilave edeceğim. Daha sonra diğer malzemeleri de koyup bir güzel harmanlayacağız köftemizi. Köftem oldu. Şimdi sizleri rahatsız etmeyeceğim. Ben her zaman köfte yaparken ne yapıyorum? Şurada, oradan görebiliyor musunuz? Ee, mikserimden köftemi bir tur çekeceğim. Ondan sonra yuvarlamaya başlayacağım. Köftemizi blenderımızdan geçirdik. Ben köfteyi hep öyle yapıyorum. Biliyorsunuz sizler, mutlaka ikinci sefer kendi blenderımdan çekiyorum. Şimdi köftelerimi güzelce de yoğurdum. Biraz dinlense iyi olacaktı ama yuvarladıktan sonra dinlenmeye bırakacağım. Şöyle hemen ceviz büyüklüğünde sizlere de göstereyim. Avucumun içi kadar. Şu büyüklükte, şu büyüklükte yuvarlaklarla aldım. Şöyle hemen sizlere de göstereyim. Köftelerimi bu şekilde yapacağım. Büyük olacak yani biraz. Şöyle. Zaten piştiği zaman bu biraz daha çekecek. Bana soruyorlar bazen aşçı olduğunuz halde nasıl bu kadar zayıf kalabiliyorsunuz diye. Daha önceki videolarımda aslında söylemiştim. Sizlere tekrar söyleyeyim. Yeniden başlayalım. Ramazan ayından sonra normal günlerimde güne ılık su içerek başlıyorum. Bir bardak hemen kettle'a bir su koyarım. Böyle hemen ılık bir su içerek başlarım güne. E, tabii tansiyon sorunu oluyor bazen bende. Tansiyon sorunu olmasa ilk başta ilk günüme böyle limonlu suyla başlarım. Daha da daha iyi olur. Onları bir yerlerde ben daha önceden okumuştum. Limonlu su, ılık suyla başlamak çok iyi oluyor. Onun haricinde gün içerisinde benim şöyle büyük iki su bardağı alacak şeklinde büyük bir bardağım var. Biliyorsunuz ben daha önceden de hep sizlere göstermiştim. Limon kabuklarını ben atmıyorum, değerlendiriyorum. Limon kabuklarını gün içerisinde çok değil, o iki su bardağı alacak şeklinde olan bardağıma kabuklarını doğruyorum. Üzerine de kaynar suyu ilave ediyorum ve ılıdığı ya da soğuduğu zaman bir de onu tüketiyorum. Gün içerisinde çok su içmeye çalışıyorum.
Ee, sabah kahvaltısından hariç mesela ekmek yemem. Bizim ev, bizim evde akşamları yemek yenirken mutlaka makarna, pilav ya da bulgur pilavı olur. O yüzden sabah kahvaltısından hariç daha sonraki öğünlerimde ekmek yememeye çalışırım. Yemem hatta. Çorba olursa belki çorbayla tüketirim. Ee, onun haricinde ne yaparım? Çok fazla hamur işi tüketmemeye çalışırım ama mümkün mü? Değil. <laughs> Yapıyoruz, yiyoruz. Yediğimiz zaman da az yemeye çalışıyorum. Bol bol sebze tüketiyorum. Sebzeli salata. Mesela akşam yemeklerimizde mutlaka bizim her akşam olmasa da salatamız olur. Bol salata yemeye çalışıyorum. Abur cuburdan uzak durmaya çalışıyorum. Tatlı yememeye çalışıyorum. Yani aslında kendim de biraz böyle kendimi, e, o tarz yiyeceklerden uzak tutuyorum. Engellemeye çalışıyorum. Tabii mümkün mü? Değil. İnsanoğluyuz. Bir sürü çeşit abur cubur var ve insan gerçekten yiyesi geliyor. Yemiyoruz mu? Yiyoruz. Hep şu huyumu seviyorum. Kolaydı, fantaydı, gazozdu, bu tarz içecekleri çok tüketmiyorum. Çok nadir. Doğum günlerinde ya da böyle eğlenceli ortama gittiğiniz zaman işte size ikram edilirse belki. Yani durayım durayım da şöyle bir alayım, bir kola içeyim, fanta içeyim ya da gazoz içeyim. Gazlı içeceklerden hiç hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Çünkü gazlı içeceklerin içerisinde de aşırı derecede şeker var. Kilodan bahsediyorken ben bekarken bir ara altmış beş kiloydum. Hiç unutmam. Herkes benimle dalga geçiyordu. <clears throat> Tabii boy kısa ya bizim. altmış beş kiloda olunca böyle <laughs> basketbol topu derlerdi. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ben o hırsla bu, e, marketlerde satılan zayıflama çayları oluyor. İçerisinde sinameki oluyor bilirsiniz. Sinameki bağırsakları acayip derecede çalıştırır. Ondan kullanmıştım. Kilo verdim mi? Evet, verdim. Çok güzel kilo verdim. on kilo kadar kilo verdim. Bayağı zayıfladım. Bu birkaç ayımı almıştı. Ama o tarz, e, zayıflama çaylarını kullandıktan sonra geri dönüşü tekrar oluyor. Eğer kendinize hakim olamazsanız. Ben o çayları bıraktıktan sonra, çünkü belli bir saatten sonra o kadar o kadar çok demeyeyim de çok tükettim, zayıfladım ve artık cildimde böyle, e, sivilcelenmeler, kabarıklıklar, yani artık alerjiye, yani dokunmaya başlamıştı bana. Ondan sonra onu bıraktım. Daha sonradan zamanla tekrar kilo almaya başladım. Ama ne yaptım bu sefer? Nefsime hakim oldum. Zayıflamada en güzel şey nefsinize hakim olmak, hareket etmek, bol su tüketmek.
Ben bunları yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Bazen ara ara e, kaçırdıklarım oluyor ve o zaman hemen kilo almaya başlıyorum. Bu sefer kendime diyorum ki altmış kiloyu gördüğüm zaman böyle göbek çıkıyor. Eğilemiyorum artık. Yani hareket, ben altmış kilo olduğum zaman hareket kısıtlanması başlıyor bende. O zaman çok rahatsız oluyorum. Kendi kendime hemen böyle her şeyden azar azar yemeye başlıyorum. Her şeyi yiyorum ama azar azar yiyorum. Hamur işini çok tüketmiyorum. Özellikle abur cubur ve asitli içecekleri kestiğimiz zaman hemen kilo veriyoruz. Bunu fark ettim ben. Yani bu, bunu hissettim. Gerçi ben gazlı içecek kullanmıyorum ama çevremde rejim yapıp da bu şekilde o tarz yiyecekleri kısan arkadaşlarımdan biliyorum yani. Onlar anlatmıştı ve çok faydasını gördüler. Akşam yemeğini ya da akşamları abur cuburu kesip asitli içecekleri kestikleri zaman direkt kilo veriyorlarmış. Köftelerimiz hazır. Şimdi bunları hemen bir dolapta biraz dinlendireceğim. O arada e, sosla patateslerimi kızartacağım. Bunlar dolapta dinlene dursun. Biz de sosumuzla patateslerimizi yapalım. Patateslerimi de böyle iri iri köftelerin büyüklüğüne yakın bir şekilde büyük doğradım, elma dilimi şeklinde. Hemen şimdi bunları da kızartacağım. Az bir yağda hemen sarımsağımı attım. Tam böyle kavrulmadan salçamı ilave ettim. Salçamı da kavuruyorum bu arada. Kaynar suyum hazır kettle'ımda. Patateslerimi de kızarttım. Patateslerin tabii ki içi tam pişik değil. Çünkü kalın patates olduğu için fırına girdiği zaman içi de pişecek. Bu arada salçam kavruldu. Hemen domatesimi ilave ediyorum. Domatesim biraz böyle hemen pişecek. Ondan sonra sıcak su ilave edeceğim. üç su bardağı kadar. Ama bu arada ilk başta karabiber ve tuzumu ilave ediyorum. Sizler isterseniz kırmızı toz biber de ilave edebilirsiniz. Evet, salçam da biraz kaynadıktan sonra hemen şöyle üç dört su bardağı kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Hatta sizin yaptığınız köfteye bağlı bu. Sosa bağlı. Bana üç dört bardak kadar lazım su. Ben bu kadarcık ilave ettim. Bu arada burada da tavamın içerisine çok az bir yağ koydum. Köftelerimi kızartacağım. Köftelerim de dinlendi. Şöyle hemen çok pişirmeden dizeceğim ocağa. Üst tarafı kızarasıya kadar. Çok yağ koymadım çünkü köfteler de şimdi yağını salacak. Hatta bu granit tava olduğu için hiç yağ koymasam da olabilirdi. Köfte kendi yağıyla pişerdi. Gerçi çok da pişirmeyeceğiz zaten. Hemen şöyle mühürleme yapacağız. Mühürleme dediğimiz üst tarafları, dış kısmı kızarasıya kadar.
Köftelerimi de mühürledim. Patateslerle beraber dizdim. Şöyle üstlerine domates biberimi de ilave edeceğim ve sosumuz da kaynadı. Domatesli biberi dizdikten sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza yemeğimizi vereceğiz ve üstü kızarasıya kadar bekleteceğiz. Hemen hemen bir yirmi dakika yeterli olur. Sosumuzu da ilave ettik. Ben şimdi hemen bunları fırına veriyorum pişsin. Çünkü Ecrin'in bugün yine kickboksu var. Okuldan geldikten sonra acıkıyor Ecrin. Onun için hazır olması lazım. İzmir köftelerim hazır. Hemen şöyle sizlere bir tanesini bölüp köftemin içinde göstereyim. Köfteler büyük oldu diyen arkadaşlar olursa eğer, ilk başta tavada mühürledik. Daha sonra sosuyla beraber fırında pişirdik. Sizlere şöyle göstereyim. İçleri de çok güzel pişti. Hem köfteyi tam pişirmeden sosuyla beraber pişirdik. Sosuna da lezzetini verdi. Ben şimdi bunu tekrar fırına koyayım. Fırında sıcak dura dursun. Çünkü Ecrin birazdan geldiği zaman yemek isteyecek. Ecrin, yemek hazır anneciğim. Hı. Seni bekliyor.
Güzel görünüyor bir an önce yemek.
Çok güzel görünüyor. Evet, sen bir an önce ye dur. Ablan da beni aşağıda bekliyor. Biz bir züccaciyeye gidelim gelelim.
Tamam.
Tamam. <laughs> Geçenlerde dolaplarımın böyle çok az olduğunu ve bardaklarımı sığdıramadığımı söylemiştim. Bazı arkadaşlar raf attır demişti. Bazı arkadaşlar da züccaciyelerde ya da A yüz bir'de e, dolap içi raflar oluyor bardaklar için, onlardan al demişti. Ben sabah bir ara A yüz bir'e gittiğim zaman dolap içi raf orada var mı diye baktım ama göremedim. Bizim burada bayram var züccaciyeci. Bir gideyim, Derinsu aşağıda beni bekliyor. Onunla beraber gideceğiz. Oralarda dolap içi için raf var mı? Derinsu'yla beraber yaklaştık. Şu aşağıda bir züccaciye daha var ama biz oradan daha önce hiç alışveriş yapmadık. Bu tarz malzemeleri hep bayramdan satın alıyoruz. Buraları geziyoruz. Güzel, bazen bize indirim de yapıyor. Yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum vallahi, onu artık Allah bilir. <laughs> Yaptığını söylüyor ama. Değil mi?
Yapıyordur ya.
<laughs> Bence de yapıyordur.
Kaç yıldır tanışıyoruz, sürekli alışveriş yapıyorsun.
Evet, yani böyle yüksek miktarlarda alışveriş yaptığımız zaman sağ olsun bize biraz indirimde bulunuyor Bayram. Bayram nasılsın?
Eyvallah sağ ol. Sen ne yapıyorsun ablam, hoş geldin.
İyiyim, hoş bulduk. Diyorum ki bak Bayram diyorum bize ara sıra diyorum indirim yapıyor diyorum ben.
Her zaman ablam.
Değil mi? Ama Allah var bilmiyorum, Bayram bilir dedim.
Her zaman. Her zaman baş tacısın ablam.
Biz şey soracağız, bu dolap içi raf düzenleyiciler var ya, onlardan var mı?
Var. Arka tarafta olması lazım ablam.
Arkada.
Aynen.
Tamam.
Arka tarafta ablam, sana zahmet.
Tamam, biz hemen bakalım.
Şimdi bak Derin Su, Bayram abi yeni yeni tabaklar getirmiş, sunum tabakları.
Ay.
Hmm, yeni malzemeler gelmiş. Bunlar daha önce yoktu.
Yoktu.
Yoktu. Aa bak Derin Su. Katlanabilir süzgeçler. Şöyle şey yapsana bak, içine doğru bastırsana. Bak yer kaplamıyor bunlar. Gördün mü?
Aa, güzelmiş ha.
Silikon. Aa çok güzelmiş. Şöyle küçükleri de var, büyükleri de var. Aa, çok sevdim onları.
Tava şeklinde olanlar da var normalde.
Tava şeklinde. <laughs> Şöyle bakalım başka yeni malzemeler neler getirmiş Bayram. Bu taraflarda mı dedi o? Arka taraf burası oluyor değil mi?
Arka tarafta dedi de.
Az daha ilerle bakayım anneciğim. Şuralarda olabilir mi Derin Su? Buralarda bunlar askı da hani bu tarz bunlara benziyor ya dolap içi raf düzenleyicileri.
Onlar as. Bilmiyorum acaba yok, bunlar saklama kabı.
Yok yok onlar değil, onlar saklama kabı. Böyle raf gibi oluyor anneciğim onlar. Şimdi hemen bakalım. Bulamazsak Bayram'ı çağırırız.
Bir de diğer tarafa bakalım.
Buralarda neler? Diğer tarafa bakalım. Burada askılar var. Bak yeni kesim tahtaları da getirmiş. Bize de şöyle küçük bir tane kesim tahtası lazım. Çünkü evdeki benim bayağı büyük. Hatta şöyle çekmeceli oluyor ya altta. Öyle olsa daha iyi olur bizim için. Bakalım bunlarda.
Ama ben göremedim.
Ben de göremedim. Arka taraf dedi. Orası olması lazım Derin Su. Çünkü burada musluk falan var.
İleride bardaklar falan var. Belki o tarafta vardır. Oraya da bakalım, göremezsek Bayram abiye sorarız.
Tamam. Göremezsek Bayrama soralım. Bardaklar bu tarafta. Burada her çeşit çay bardağı var. Şu lavların bardakları çok güzel oluyor. Ben lavların bardak şekillerini beğeniyorum. Değişik değişik güzeller var. Bu bayramda yolculuk nereye Derin Su?
Nereye?
Nereye?
Gazipaşa mı?
Evet. <laughs> Gazipaşa'ya gideceğiz anneciğim. Derin Su cezvelere bak.
Çok güzel.
Ne kadar büyük. Öksüz doyuran mı derler acaba? Öyle bir büyük ya da suyu çayı çok doldurduğun zaman öksüz doyuran derler. Bence biz bayrama bir soralım annem, bulamadık burada. Ya da önünden geçtik herhalde. Karşı tarafta da tencereler var ama orada değil herhalde. Bayramda gelmiş ama tükenmiş, hemen bitmiş. Ben sabah bizim oradaki A yüz bire bakmıştım, orada yoktu. Hemen burada bayramların olduğu yerde bir A yüz bir daha var. Şimdi bir de oraya bakacağım. Bazen kimisinde olup kimisinde de olmayabiliyor. Belki burada vardır. Bizim oradakinde tükenmiş çünkü. Bir şey ararsınız bulamazsınız ya. Bizimkisi o hesap oldu. Oradaki A yüz birde de kalmamış. Ama şu ilerideki daha önce hiç girmediğim züccaciyeye soracağım bir de. Çünkü bayramda kalmadığı için. Bir de oraya soralım. Belki orada vardır.
Özcanlar Züccaciye. Bakalım buralarda neler varmış.
Peynir, meynir, biraz zeytin orada da yersin, evde de yersin, dağdarsın
Keyfine bak şimdi derin su.
Çok tatlı.
fazla geleni. Bir gezenebilirim demez hastalar.
Çok tatlı. Burası da böyle.
Gelin gençler bir dönün.
Oo, buranın içerisi de bayağı büyükmüş. Derin su bak.
Ben buraya girmiştim daha önce.
Girdi mi? Ben buraya daha önce girmedim. Şöyle önünden hep geçiyorum ama hiç buraya girmedim. Burada da bayağı bir çeşit varmış.
Ama
Hem de şu, burası belki toptancılık da yapıyor. Çünkü her malzemeden elinde bolca var. Burada şöyle plastik varmış. Metal yok, elimizde kalmadı dedi beyefendi. Bir de şöyle küçük boy var ama ben bu boyuttan iki tane almak istiyorum. Çünkü benim dolaba iki tanesi sığar. Bunu bir tane alsam pek bir işimi görmez diye alasım yok. Ya da başka bir yerden artık burada kalmadıysa metal bugün değil ama daha sonra başka bir zaman bakarım. Biz küçükken böyle meyve sıkacağı vardı bizde. Nar da sıkabiliyorsunuz. Portakal, limon hepsini sıkabiliyorsunuz. Şöyle dönüyor. <laughs> Burada hala olduğuna gerçekten şaşırıyorum. Çünkü çok eski modeller bunlar. Burası bayağı bir büyük. Hala bekliyoruz.
Kalmamış.
Kalmamış mı? Tamam ablası, sağ ol. Hemen böyle eve giderken yol üstünde bir tane daha züccaciye, züccaciye var. Ama toptan yazıyor burada sadece. Şimdi oraya girip soracağız perakende satışları var mı acaba? Çünkü dışarıya malzemelerini koymuşlar. İnşallah burada vardır. Diğer tarafta bir tane vardı. İki tane olsaydı iyiydi. Bir de onlar plastik. Plastikler de çok dayanıklı olmuyor sanırım. Burada da yokmuş. Ara ara bulamadık. Bir yerde var, bir tane var. O da plastik. Artık başka bir yerden eşimle <laughs> beraber bakarız. Şimdi gitmeye kalksak uzakta var daha. Bayağı bir yürümemiz lazım. Şöyle BİM'e bir girelim bakalım. BİM'de neler varmış. Derin su BİM'e girelim dedi. Alacağı bir şeyler var herhalde. Hemen girelim. Yemeğimizi yedik. Ecrin'i almaya gidiyoruz Kickbox'tan. Bugün sabah gündüz ben öğlenden sonra M H R S'den bizim için üçüncü aşılarımızın randevusunu aldım. Yok üç değil. Ha, derin suyun üç, Yüksel'le ikimizin dördüncü
benim üç.
Sonra açıldı inşallah.
aşılarımızı vurulacağız. İnşallah bu pandemiden dolayı olan aşılarımız sonuncu aşılarımız olur.
Antalya'da sekiz kişi varmış acilde yatan.
Öyle mi?
Ha? Kaç milyon il?
Hmm. Kaç milyon il. Ecrin'e daha aşı çıkmadığı için ona vermiyorlar. Biz şimdi kendimiz gidiyoruz. Ecrin'in yaşı tutmuyor çünkü aşı için.
Eşi tutmuyor. Onlar da artık yani herkes biterse bir sıkıntı olmaz. Diğer kaçmalarda aynı verem, tetanoz onları gibi onlar da belli bir yıllarda mecburi koyabilirler.
Aynen. Mecbur koyarlar. İnşallah pandemi biter de Ecrin'e gerek kalmaz aşı olmaya.
Bitse bile yine yaptırırlar.
Umarım.
Umarım.
Hastanenin içerisinde acilden <laughs> girmiştik.
Bayağı bir kapı araştırıyor.
Evet, dolanıyoruz şu anda.
Ee,
Pandeminin aşısının nerede olduğunu bir iki kişiye sorduk. Bizi bu tarafa yönlendirdiler. Ant- Zemin katta Antalya'da yaşayan arkadaşlar bilirler zaten.
zemin katlamış herhalde. Biz ama hep değişik hastane oldu.
Buranın çok buranın çok şeyi var.
Girişi.
Ee, girişi var. Bir sürü yerden girişi var. Biz de arabayı o tarafa koymuştuk. Ama şuradan sağa döneceğiz herhalde Yüksel.
Ya her nereden nereye koyarsan koy arabaya giriş var ama biz aşıları ben genelde Kepez Devlet Hastanesi'nde oluyordum.
Aa, hayır, hayır, öyle mi?
Çok kolaydı.
Şu tarafa git bakayım.
Bu yatan hastalar bölümü üst katı. Biliyor musun? Burada dümdüz gideceğiz.
Tamam, orayı biliyorum.
İlk girişe.
Öyle mi dersin?
Evet.
Sanki bana burası yatan.
Burası yatan hastalar.
Hayır hayır, şu ileride de bir kapı var ya.
Ha.
Orada bir yerde mi diye. Burada değil, onun biraz daha ilerisinde olabilir.
E, Kepez Devlet Hastanesi'nde yok muydu randevu?
Kepez yok, sadece burada veriyor.
Burası mı?
Hatta ben Atatürk Devlet Hastanesi'nden alacaktım ama baktım sadece burası veriyor. Aile hekimine de vermedi. Saatler de geç saatte vardı. Bugün sabah baktım hemen şey oldu, aşı odaları diyor.
Buradan mı giriyor?
Aşı odaları diyor. Evet, bulduk. Derinsu bekliyor orada. Yüksel heyecanlı. <laughs> Kaçıncı doz aşı olacaksınız dedi. Dördüncü dedim. Sadece kızımınki üçüncü, benimki de dördüncü. Bu arada soran arkadaşlar olursa biz Sinovac aşısı oluyoruz. Hepsini Sinovac olduk. Sinovac'la başladık, Sinovac'la biter inşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Son olur.
İnşallah. Dördüncü aşılarımızı olduk.
Hepsini söyledik değil mi önceden? Hepsi Sinovac.
Hepsi Sinovac. Evet, hastanede söylemiştim.
Biz hepsini Sinovac vurduk. Hiç değiştirmedik.
Değiştirmedik. Baştan beri Sinovac. Çünkü BioNTech'in çok yan etkisi olduğunu söylediler. Ben otelde çalışırken zaten ikinci dozları o zaman yok. Ben üç dozu da çalışırken vuruldum. Ee, iki Sinovac, bir BioNTech olan arkadaşlarda çok büyük yan etkilerini gördüm. Hatta iki üç gün işe gelemeyenler bile oldu. Biz o yüzden BioNTech vurulmayı tercih etmedik.
Ondan sonra zaten e, randevu verilmedi. Bir toplatılma muhabbeti oldu. BioNTech hep bir sıkıntı oldu. Ondan sonra da düzeldi.
Evet. Ya ben şey gibi düşünüyorum bunu. Ee, nasıl söyleyeyim size? Aşı olayını, yani ben hangisiyle başladıysam onunla devam ettirmek istedim. Ee, neden dördüncü aşı olduk? Ben yurt dışına gideceğim için oldum. Eşimin de kronik rahatsızlıkları var. Yüksel'in.
Son aşımız olsun. İnşallah e, bütün dünya bu illetten bir an önce kurtulmuş olur.
Evet, son aşımız olsun. Kurtulsun, al, zaten kurtuldu gibi.
Kurtuldu gibi tamamen gündemimizde çıksın.
Evet.
Tamamen çıksın. İster istemez yani şu anda her şey serbest. Antalya'da hiçbir yerde yasak değil. Bazı arkadaşlar soruyor, sizin orada korona bitti mi?
Evet.
Ve bizi toplu görüyorlar bir yerlerde.
Evet.
Evet, burada korona yasakları hiçbir yerde uygulanmıyor.
Yok.
Hiçbir yerde.
Uygulanmıyor. Ee, A V M'lerde bile yok büyük yerlerde artık.
Yok.
Oraya bile girişler maskesiz, sosyal mesafe hepsi bitti.
Küçüklerde de yok. Maskesiz, teskopsuz.
Zaten normalde pandemi başladığından beri de ee, şey olmadı.
Sadece
Sosyal şey maske zorunlu oldu ama hiçbir şekilde sosyal mesafeye uyulmadı.
maske de çenede zorunlu oldu. Yani ağzına burnuna takan yoktu.
Evet.
Herkes çenesinde kolundaydı.
Evet.
Zaten Türkiye genelinde öyleydi. Yani biz de televizyonlardan izlediğimiz gibi televizyonlarda da öyleydi.
Bir ara ceza falan yazdılar böyle. Gerçi ama her şey maskeyi herkes taktı da hani sosyal mesafeye ister istemez kuyruklarda bekleyen insanlar yani uymadık. Buna gerek biz de dahil olsun. Yeri geldiği zaman ister istemez biz de uymadık.
Hiç vurdurmayan arkadaşlar da var. Onlara da saygılı olmak gerekir.
Var.
Demek ki bir bildikleri vardı. Bizim iş yerindeki e, iki tane arkadaşımız e, bütün baskılara rağmen hiçbir şekilde aşı olmadı. Her hafta test istediler. Her hafta götürdü.
Götürdü verdi.
Ben olmayacağım dedi. Olmadı.
Olmadı.
İnanmıyorum dedi. Eşi de sağlıkçıydı bu arkadaşın. Ve o da e,
Eşi oldu mu? O zorunlu olmuştur. Devlet çünkü sağlıkçılara zorunlu kıldı ya ilk aşısını.
onu da bilmiyorum. Arkadaş olmadı. Eşiyle ilgili hiçbir şey sormadım, konuşmadım ama arkadaş yani çıkmayı bile göze almıştı, yıllardır çalışan bir arkadaş. Sonradan da zaten biraz e, yasakları gevşettiler.
Evet.
Ben dedim ol diyorlar. Maskeyi içeri girerken mecburi takıyordu ofise ama şimdi gerçi ofiste de serbest oldu.
Evet bitti. Ama biz yine de dördüncü aşılarımızı dediğimiz gibi benim yurt dışına gideceğimden dolayı oldum ben. Eşimin de e, ankilozan spondilit, <laughs> eklem romatizması, iltihaplı eklem romatizması olduğu için o da ondan dolayı e, dördüncü aşı oldu.
Kronik rahatsızlıklarımız olduğu için Roma iltihap eklem romatizması var.
Yüksel aslında Covid geçirdi mi? Geçirmedi. Belki de geçirdi.
Res geçirdim ama resmiyete girmedim.
E, evet. Hafif atlattı diyelim.
Olduğum zaman yani resmiyete dedim hani bu aşı olup şey test olup da e, Covid olanlar var ya, biz yakalandık test olmadık, yakalanmadık test olduk, hep birbirine denk getiremedik.
Resmi Evet. Ya bir de şöyle şeyler de oluyordu mesela e, bunu sosyal medyada falan haberlerde ünlüler kendileri de işte gittim Covid testi yaptırdım pozitif.
Evet.
Ertesi gün gittim test yaptırdım negatif mesela. Sana da öyle anlara denk gelmiş olabilir mi? Hani Covid'liyken ertesi gün gidiyorsun e, negatif çıkıyor.
Evet.
Bir gün negatif bir gün pozitif çıkabiliyor ya.
Ya ben bir ara kendimi iki gün çok kötü hissediyordum. Perşembe, Cuma günüydü. Olmazsa dedim şey yapayım, bir e, test olayım dedim. O gün de hafta sonuna denk geldi. Uyudum, dinlendim derken geldi geçti. Belki o, süre, o gün olsaydım e, pozitif çıkabilirdi.
Pozitif çıkacaktı.
Ama kendimi üçüncü gün çok dinç hissettim.
Hmm.
İhtiyaç duymadım.
Evet ben de iş yerinde çalışırken yani Esra pozitif çıktığı için beni göndermişlerdi. Ben de o zaman gitmiştim. Ee, mesela beni de o kızla beraber çalışmıyorum diye gitmemiş olsam belki ben de öyle hani geçir, geçirecektim ama resmiyete dökülmeyecekti. Ya da işte ben soğuk algınlığı geçirdim gibisinden öyle mi olacaktı acaba?
Evet. Yani ilk çıktıkları zaman söylüyorlardı ya, yani herkes bu hastalığı geçirecek diyorlardı.
Geçirecek.
Herkes yakalanacak diyorlardı.
Herkes de yakalandı. Bence yakalanmayan yoktur.
Herkes yakalandı. Yoktu.
Hafif atlatan vardır.
Yoktum diyen kişi sen hasta olduğun zaman gitmemişsindir kesinlikle. <laughs>
<laughs> <laughs> Evet. Evet. Dördüncü aşılarımızda olduk. Zorunluluğu var mıydı? Yoktu.
Ben iğneden korkuyorum. Ama e, dört tane iğne vurdum. İğneden korkuyorum her ay. B on iki vitamin eksikliği için iğne vurduruyorum.
Evet.
Artık korkmuyorum diyeceğim. Korktukça üst üste gelir ama alıştım.
Alıştın artık sen iğneye Yüksel.
Alıştım.
Ben hiç korkmam. Allah var, derin suda hiç korkmaz.
Sen vurdurdun, iyi oldu.
Ben vurdurdum iyi oldu.
Gittiğin yerlerde bin bir cumhuriyetten insan gelecek.
Gittiğim yerlerde. Evet.
Ama bağışıklığımız kuvvetlendi bence halk olarak, millet olarak. Çok bağışıklığımız güçlü oldu.
Güçlü oldu.
Çünkü alıştı. Vücut bunlara da alıştı.
Vücut alıştı işte, ben üç, üç aşılıyken zaten korona oldum. Ondan sonra da altı ay geçti üzerinden. beş ay ya da altı ay geçti. Ondan sonra ilk son aşıyı vurdurduk. Son aşımız. Ne yapalım?
Gidelim.
Gidelim.
Kaçalım. Kaçalım.
Kaçalım. Allah'ın izniyle biz artık kaçalım. Bugün de bir güzel günün sonuna geldik. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.